Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi 2020 yılını geçtiğimiz günlerde geride bıraktık. Tabii 2020 yılında özellikle kuru kayısı ihracatında en son gelmiş olduğumuz noktayı hem sizlerle ve kamuoyuyla, sizin vasıtanızla da bütün memleketle, ülkemizde de paylaşmış olalım. Bildiğiniz gibi özellikle Covid-19 pandemisi 2020 yılını damgasını vurdu ve bütün sektörler ve sosyal hayat, ekonomi direkt ve dolaylı ciddi anlamda çok etkilendi ve 2020 yılı biraz zorlu bir ve sıkıntılı bir dönem olarak hafızalarda kaldı. Tabii özellikle pandemi başladığında en çok korktuğumuz şey kuru kayısı ihracatının ekonomi de, yani Malatya'nın ekonomisi açısından kuru kayısı ihracatının acaba nasıl etkileneceği konusunda endişelerimiz ve kaygılarımız vardı. Ama çok şükür 2020 yılı kuru kayısı açısından çok pozitif bir yıl olarak hafızalarımızda kalacak ve 2020 yılında çok önemli yatırımlara da fırsat yaratmış oldu bizim için. Malatya Ticaret Borsası olarak özellikle lisanslı deponun hayata geçirilmesi ve Toprak Mahsulleri Ofisi'nin müdahale alımları kararı da pandemiye rağmen kuru kayısı ihracatını hamdolsun çok iyi bir noktada tamamladık 2020 yılında. Belki hiç tahmin etmediğimiz, belki kuru meyve grubunda en az etkilenen ve aslında hem ihracatını koruyan hem de ihracatıyla ilişkili olarak gelen döviz miktarına baktığımız zaman da 2020 yılı Malatya için ve ülkemiz için kuru kayısı ihracatında çok önemli bir noktada tamamlamış olduk. 2020 yılında 90 bin 317 ton ihracat gerçekleştirdik arkadaşlar. Bunun karşılığında da 266 milyon 202 bin dolar da hem ülkemize hem Malatya'mıza da döviz getirmiş olduk. Tabii özellikle fiyatların da geçen yılın ortalamalarına baktığımız zaman Temmuz ayından sonraki fiyat artışıyla da geçen yılın hem ihracat rakamları ve gelen döviz miktarlarına baktığımız zaman da geçen yılla bu yıl arasında ortalama 15 milyon dolar da daha yüksek miktarda da döviz getirmiş olduk.